Herkese selam arkadaşlar. Ben Orhan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mega kutu açacağız. Dükkandaki şunları açacağız ve benim de şu ve şu iki x mega kutu ve e, bunlardan açacağız arkadaşlar. Burada bir tane mega kutumuz var. Savaş kutumuz var. Bir de bu var. Bunu açacağız. Yanımda Musa var. Kuzenim arkadaşlar. Merhaba Musa. Şans getirsin. Şans getirsin. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Bunu Kurban Bayramı ikinci ya da üçüncü gün açacağım. Daha fazla burada mega kutu açalım istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. En son Surge ve Bibi çıkarmıştık. Bibi ve Sur çıkardık. Sonra Nani. Nani annem çıkardı. Bu ikisini ben çıkardım. yirmi sekiz otuz sekiz. Bugün efsanevi çıkarsa çok mutlu olurum. Karakter çıkarsa daha çok mutlu olurum. Her türlü mutlu olurum. Neyse şimdi videomuzu geçelim. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Musa. Çıkarım sence kanka? Bence de evet. İlk önce her kutu açmadan önce efsanevi duası edeceğiz. Her mega kutudan önce. Allah'ım lütfen efsanevi çıksın. Kurban Bayramı özel. Aa bugün her şey. <laughs> Neyse ilk önce savaş kutusundan başlayalım arkadaşlar. Ya, savaş kutusundan bir şey çıkacağını zannetmiyorduk Musa Bey. Büyük kutu. Bundan da bir şey yani dua etmeye gerek yok. Ben buradan bir e, şey e, Surge'yi bir basalım. Tamam. Sonra bunu. En son şu mega kutuları. Hadi bir karakter. Aa, aa.
İnandık.
Neyse hadi mega kutu açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen karakter çıksın. Allah'ım lütfen karakter çıksın. Allah'ım lütfen karakter çıksın. Amin. Haydi bismillah. altı yazması lazımdı ya en az. Ama hiçbir şey yazmıyor. Ee, para yatırmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Hadi. Yine Surge verelim bari. Hadi. Evet arkadaşlar başı çıktı. Sonra parayı yatıralım. Bak para yatırınca çıkacak gibi sanki.
Bence de.
Sen bunu aç da. Para yatırınca bana çıksın. Hadi bismillah. Allah'ım lütfen efsane çıksın. Allah'ım lütfen. Mesela sen o açma abicim. Sen Musa git abicim. Sen beş.
Kaç tane kutu Bir tane bir şey çıkartamadım.
Ya bonus da çıkmadı. Sen çıkaramadın kardeşim.
Bir tane kutu
Evet paramız gidiyor mu şu an? Bayram harçlıkları gidiyor arkadaşlar. Allah'ım lütfen gelsin. Allah'ım karakter çıksın. Ama hesap iki tane. Tamam.
Go, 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 go!
Kanka Pem çıkmış. Neden Pem çıktı ya?
For the win.
Ananı avradını. En az kupa Pem çıkmış.
Don't be crying.
Aga Pem çıkmış. Musa Pem çıktı kanka. Ne çıkanları da görmedik. üç kutudan Pem mi çıktı?
Karakter çıkarma taktiği dedik. Şimdi iki tane daha açalım. Onu bir... Evet arkadaşlar, az önce bir taktik denedik Musa'yla. Tam kutuları açtığımız zaman arkadaşlar gittik. Telefondan e, girdik ve sonra çıktık ve sonra bu hesaba girdiğimizde yine bilgisayardan bir tane karakter çıkmış oldu. Yani kutuları açarken biz görmedik ama Pam çıkmış arkadaşlar.
Let's get scrappy.
Pam çıkmış. Ee, nasıl bir taktik? Tam açılırken oyunu kapatıp e, girdiğimizde bütün kutular açılmış olarak gözüküyor ve karakter çıkıyor arkadaşlar. Bak Musa tuttu mu? Tuttu kardeşim.
Welcome to salvage.
Şimdi arkadaşlar bir tane daha, iki tane daha açalım ama bunda o taktiği yapmayalım Musa. Çıkar mı? Hadi bismillah o zaman. X iki. Hadi bismillah Allah'ım. beş yazıyor. Yani beşte beşte yazmazsın be. Artık bana kolay kolay karakter çıkmaz. Cidden diyorum oğlum. Çıkmaz. doksan altı. Ne alalım kanka? doksan altı şeyimiz kaldı. doksan altı. Bir tane mega kutu açabiliriz. Ya da buradan değişik bir şeyler alabiliyoruz. Sence? Ama inşallah bir şey çıkar ya. altı yazdı. Aksesuar da olabilir. Oğlum aksesuar olabilir. Yavaş aç, yavaş aç. Aksesuar da olabilir. Abim yavaş aç. Sen sen basma aga, sen var ya. Sen basma aga, sen basma. Çıksın. Aksesuar çıkmaz. mister P! mister P! Tebrik ediyor Musa Saydam'ı, tebrik ediyor. mister P'yi de çıkardık. Oğlum bayağı karakter çıkardım lan şu an. Musa sence? Bayağı çıkardık mı kanka? Tabii ki yani havalı konuşma yapma kardeşim burada. Biz bizeyiz. Boş yapma. Seni burada. Arkadaşlar nerede? İki tane karakter daha geldi bize. Bayram sayesinde. mister P ve Pam.
Not tough enough.
Pam pardon. Pam. İki tane karakter çıkarmış olduk arkadaşlar. Birini oyundan oyundan çıkıverdik tam aşağımız zaman.
Let's get scrappy.
Ee, girdiğimizde bir baktık Pam çıkmış. Keşke girdiğimizde Leon olsaydı.
Keşke. Ama
Ama olmadı. En azından iki tane karakter çıkarmış olduk.
en azından taktik işe yarıyormuş.
beş aynen. beş kutu açtık. iki tane karakter. Sineğin de anasını. beş kutu açtık. iki tane karakter çıktı arkadaşlar. beş mega kutudan. Ama aslında daha fazla açtık ha. Buradakiler de var. Buradakileri görmemezlikten gelmeyelim Musa Saydam Bey. Buradakiler de var. Buradakileri görmemezlikten gelmiyoruz. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu tarz ee, efsanevi çıkarma taktikli videolar istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Musa'ya video geldiği için teşekkür ederim. Video çok kısa sürdü daha. Çünkü taktik denedik. Taktik teknik denedik. Neyse kendinize bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.